Ha Long'a geldik. Otobüsten indim. Dikkatimi çeken ilk şey, şehir acayip inişli yokuşlu bir yapıya sahip. Otelimize geldik. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Umarım her gün böyle değildir. Sıcaklık da Nha Trang'a göre bayağı bir düşük. Burası soğuk. Burada üşüyorum. Otelimiz de şöyle. İlk dikkatimi çeken şey Türk bayrağı oldu. Unutmamışlar. Bilardo masası var. Buranın günlüğü üç buçuk dolar. Yani doksan bin dong. Kahvaltısı da dahil. Daha ne olsun. Otelden çıktım şehri keşfetmeye. Vietnam'ın diğer şehirleri gibi kalabalık değil. Burada fazla motor da yok. Yollar neredeyse bomboş. Şimdi sahile ineceğim. Şuradan Luna Park'a geçiliyor. Adım gibi biliyordum bir terslik çıkacak diye. Sahili kapatmışlar. Zaten uzaktan şu binaları sahile bu kadar yakın görünce kapatıldığını zaten anlamıştım. İşte bu kapitalizm işte. Kameradan nasıl görünüyor bilemiyorum ama bildiğiniz inşaat kumu. Şu karşımızda da Ha Long koyu var. Yarın belki tura katılabilirim eğer hava açıksa, yağmurlu değilse. Sahil iğrenç abi. Kokuyor mu?
Hả?
Kokuyor mu?
No.
Evet.
Nhưng mà thật. Tôi là cái nhà thật đấy nhỉ?
Şöyle yapınca parmağım kopuyormuş gibi oluyor. Ha Long'un pazarındayım. Şurada ekmek satıyor ablam. Hello. How much kilo? Ablam bir yandan şarkı söylüyor. Bir yandan malını satıyor. Muzun bağını bir buçuk dolara veriyordu. Ama o kaç kilo geliyor? Kadında kilo da yok.
Yerler çok kaygan. Şimdi döneyim bir kilo muz alayım. Muz bizim kırmızı çizgimiz. Pazar sanki yüz yıl öncesinden kalma. Kendimi antik bir filmin içindeymiş gibi hissediyorum. Güler yüzlü olursan herkes güler yüzlü olur. Sen asık suratlı olursan herkes asık suratlı olur. Baby. Baby. Bye bye. Abi çok tatlı ya. Ben çocukları çok seviyorum. Çekik gözlü olunca daha çok seviyorum. Maç kaç kaç?
Hả?
Maç kaç kaç? Abi muhteşem bir kumar dönüyor burada.
Chụp.
One dollar.
Chụp mắt rồi. Ra là những người ngoài không hiểu gì quay đưa lên.
Thank you bro, thank you.
Xong là bảo là.
Ne çene varmış arkadaş ya. Bir susmadı. Otelimden çıktım. Yeni bir otele gidiyorum. Orası biraz daha pahalı ama daha iyi görünüyor. Bir de burada hava hep kapalıymış. Yanlış zamanda mı geldim bilmiyorum. Ha Long turuna çıkacağım ama güneşli olmasını istiyorum. Çünkü güneşli olduğu zaman çok daha kaliteli görüntü alabiliyorum. Şimdi karşınızda altın parmak Geylani.
Bir tur acentasına geldim. Ha Long Bay turuna katılacağım. yirmi sekiz dolar verdim. altı saatlik bir tura katılacağım. Yemekler dahil, her şey dahil yirmi sekiz dolar. Şimdi yolumuza devam edelim. Hava biraz bulutlu ama maalesef burada her gün hava bulutlu. Eğer güneşi beklersem burada birkaç gün daha kalacağım. Hiç buna gerek yok. İnşallah güneş açar. Servis aracına bindik. Şu anda tekneye doğru gidiyoruz.
Trời mặt trời lạnh rồi nó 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 mặc áo ấm á.
Arkadaşlar inşallah güneş çıkar. Güneş çıkmasa güzel bir görüntü alamayacağım ya.
Bên này là tháng sáu bảy nóng lắm.
Burası mahşer yerine döndü. Etraf ana baba günü. Rehberimizi takip ediyoruz. <laughs> Teknemize doğru gidiyoruz. İlk önce şöyle patates. Bunu bilmiyorum, daha tadına bakmadım. Böyle bir şey geldi ve soslar var. Şimdi bunları yedikten sonra devam edeceğim. Şu geldi ve şöyle bir şey geldi. Ben bunu hayatta yemem. Abi bu bildiğim böcek ya. Ben bunu nasıl yemişim? Gözleri de var. <laughs> Ben bunu yemem abi. Yemek bittikçe farklı farklı çeşitler getiriyorlar. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ahtapot herhalde. Battık bir kere abi, yiyelim onu. Ne? Yemeğimizi yedik. Şimdi Ha Long Koyu'na doğru gidiyoruz. Güneş de yavaş yavaş açmak üzere. Etrafta bir sis var. Umarım çok güzel görüntü alabilirim. Sonunda güneş çıktı. Güneş beni sever ya. Üst kata çıktığım gibi güneş hemen bana çarptı. Manzaramız şöyle. Sis olmasaydı daha iyi bir görüntü olurdu.
Area on the uh, soil island on the mount uh, on the land uh, have a coal, the coal inside. Yeah, right. Yeah, and uh, uh, so Hải Phòng, Hạ Long Bay, uh, with about uh,
İngilizce bilmek şart.
Hello.
How are you?
Không sợ, không sợ, em không sợ.
Thế gia, gia đình mình có đi thăm cái hang luồn này không? Thăm bằng thuyền nan.
Evet, ben seni yerim, yerim.
Thì nếu mà đi thì ba người thì chi thêm một trăm rưỡi.
Nhưng mà là
Ngồi thuyền
phải đi ngồi thuyền mới đi được vào đây.
Hmm.
<laughs> Phải chụp ảnh.
Onu bana mı? Thank you. Thank you.
Chia sẻ, chia sẻ.
No, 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 no.
Chia sẻ. Chia sẻ.
Cho vào tay rồi.
Ôi. <laughs> Ao ăn bẩn nhá.
Baby.
Bẩn bẩn. Nào đi đâu?